Dil eksilmiyor. Fakat seviye olarak bu dilin seviyesi Kabataş çağının toplumunun seviyesi. İşte haritalar bunu gösteriyor. Türkçenin kendisinin demir çağı. Geçen e, hanım e, Özbekistan'daydık. Aa, burada da ütüymüş dedi. Dedim iki bin sene önce de ütüydü. iki bin sene önce ütü var mıydı? Tabii ki vardı. Yani ütü kelimesi sadece bugün Özbekistan'da da aynı olması değil. Türkçenin en eski dönemlerinden beri varlığını bildiğimiz bir kelime. Şimdi e, bu topluluğa siz e, niye ütü vardı? Ütüyü niye kullanıyorlardı? E, pantolon giyiyorlardı çünkü. Bu topluluğu siz Kabataş çağının, yontma taş çağının insanlarıyla telif edemezsiniz. Yine işte başka bir şeyin farkına vardım. Ankara'dan bir arkadaşımız, doktora benimle akran olan e, arkadaşımız Hacettepe Üniversitesi'nde Bülent Bey e, doktora tezini de yapmıştı. E, tezini incelerken yahu Türkçenin tarım ıstılahı çok zengin gerçekten. Yani başka eski dillere nazaran çok zengin bir tarım ıstılahı var. Hani bunlar ekmeği dikmeyi bilmeyen böyle çoban göçebelerdi. Bu kelimeler neyin nesi? Tarımı bilmiyorlarsa bu kadar çok sadece ürün isimleri değil, alet edevat ismi, e, bununla ilgili fiiller e, vesaire de dahil olmak üzere e, bu bize bir şeyi göstermesi gerekiyor. <clears throat> E, hani bazen e, maalesef konuyla e, hiçbir e, e, behresi olmayan birileri çıkıyor. Yahu Arapça çok zengin bir dil, sadece deve için beş yüz kelime var diyor ya. Ben de diyorum Almanca da çok fakir bir dil. Almanca için deve için bile kelime yok. Biliyorsunuz İngilizce'de, Almanca'da deve kelimesi ne? Onların dilinden değil, Arapçadan geçme. Cemel kelimesi işte e, geçmiş. Bir tane bile deve ile ilgili Almanca'da kelime yok. Ne diyeceğiz? E, konu o değildir arkadaşlar. Çünkü Arap her gün deveyle iç içe, beş yüz tane kelimenin olması normaldir. Alman deveyi görmüyor hayatında ve hiç kelimenin olmaması normaldir. Bizim dilimizde de zürafa yok. Çünkü Türkler, eski Türkler zürafayı hiç görmedi. Yani o da eksik kalsın artık. Dil, insanlar nasıl, nerede, hangi şartlarda, hangi çevrede yaşıyorsa dil ona göre şekillenir. Ona göre bir kıvama girer, ona göre kelime hazinesi e, işte e, belli bir alanda yoğunlaşır. Eski Türkçe gerçekten ileri derecede tarım yapan bir toplumun dili.
Bunun tarihi bir açıklaması gerekmez mi? Hani bu insanlar çadırdalardı, çadırdaki insan bunları ne biliyor, kullanmıyorsa. Ee, işte bazen diyorum arkadaşlar, arkadaşlar video nedir? Şaşırıyorlar. Video mu hocam işte YouTube'a koyuyor. Yok. Video işte dediğin şöyle bir kutudur ya benim bildiğim. Ee, <laughs> yani işte dört beş kilo ağırlığı olurdu değil mi hocam? Video öyle bir şeydi. E, disket nedir? E, disket ha hocam e, hatırlıyorum. Yok. Şu anki sizin daha genç kuşak videoyu farklı bir şey olarak biliyor. Disketi belki çoğunuz ne olduğunu bilmiyorsunuz ki çok yakın şeylerden bahsediyorum. Yani marşandiz ne desem <laughs> galiba e, bilen çıkmayacak e, e, genç arkadaşlardan. E, hayatımızdan çıktı çünkü bunlar. Hayatımızda değilse kelimeyi de kafamızda tutmayız yani. Bir gün gelir tekrar disketler kullanıma girer diyerekten bir kenarda bunu tutmayız. Disket yoksa yok artık, A sürücüsü diye bir şey kalmadı bilgisayarlarda. Hatta sürücü kalmadı neredeyse. E şimdi bu insanlar tarım yapmıyorsa, bu insanlar göçebe ise o kadar tarım ıslahını, tarım kelimesini nereden biliyorlar? Üstelik de bunu başkalarından almamışlar. Bunlar kendi dillerine ait olan kelimeler. Ha, siz onların istediği gibi böyle e, <clears throat> e, tamamen işte barbar diyorlar. Öyle diyorlar. Kısaca Türk nedir? Bir tarif ediver. E, barbar. E, biz de kendimiz de öyle diyoruz. Evet, barbarız diyoruz. Mevcut tarih anlayışımızda maalesef arkadaşlar bunları nazara almıyoruz. Biz kendi kendimize barbar diyoruz. Halbuki tarihi gerçeklik farklı bir şey, çok farklı. Evet, e, bunun açıklaması gerekir. Bu insanlar Moğol bozkırlarındaki insanlar bu tarımı da yapamazlar. İklim tarihi de, ekoloji de bize bu yönde bir şey söylemiyor. Bu insanlar başka yerlerde yaşadılar, türediler. Bu insanlar başka türlü bir hayat yaşadı. Bunu söylüyor bize bu veriler. E, şeye yazılı kaynaklara hiç gelmedik. E, işte Çin bir defasında yine bir e, sempozyumda dört beş tane arkadaşımız, e, hepsi sinolog olmak üzere, ya gelin dedim, şu kafanızı tokuşturayım birbirine bir arada bulmuşken şu Köktürklerin kökenini anlatan Veişu ve Suyşu'daydı sanırım. Evet. Bir Ergenekon Destanı dediğimiz bir metin var ya arkadaşlar. Ergenekon Destanı en eski iki nüshası Çin kaynaklarında altı yüz yirmilerin sonlarında yazılmış. Bir de altı yüz otuz bir olacak o civarda. Burada ilk cümleyi, şu bize çevrilmeyen ilk cümleyi bir okuyabilir miyiz arkadaşlar dedim. O hangisiydi falan ezbere biliyoruz. Biliyorum ben de ortaokuldan beri Ergenekon Destanı okuyoruz. Destanı ezbere biliyoruz. Fakat o ilk cümleyi niye koymuyoruz kitaplara? Çok böyle ileri işte bilmem ne şey olmadıktan sonra, araştırma kitapları olmadıktan sonra ki onlarda da koyuyoruz ama değinmeden geçiyoruz. Ama kimse görmesin bu cümleyi. Hızlıca okuyup geçin. Cümle ne diyor? Bu Türklerin, Tuykuların eski yurdu eskiden Batı Denizi'nin sağındaydı diyor. Biri de Batı Denizi'nin kuzeyindeydi diyor. Buyurun, Batı Denizi neresi? E, sordum zamanında sinologlara. Ben e, sinolog değilim. Çince'ye vakit ayırmamakla da övünen birisiyim. Çünkü vaktimi başka şeylere ayırarak, e, e, başka işte dillere ayırarak daha verimli şeyler yaptım. Ona inanıyorum. Fakat bu Batı Denizi neresi? Ha, herhangi bir yer olabilir batıdaki. Herhangi bir yer olamaz. Karadeniz herhangi kara bir deniz değildir arkadaşlar. Akdeniz herhangi bir ak bir deniz değildir. Batı Denizi bana ha değilim dersek e, ben de herhangi bir sinoloğun okuduğu aynı bütün Çince eserlerin tamamını yaklaşık zamanında tabii ki çevirilerden olmak üzere okuduk. Aynı içeriği biz de biliyoruz. Şiici'den başlayarak, erken Hanşu'dan, geç Hanşu'dan başlayarak bütün içeriği bizler de biliyoruz. Çinlilerin çok yerleşik, muhteşem bir coğrafya dili var. O erken Hanşu'daki batı bölgelerinin tarifinden başlayarak muhteşem bir şekilde oturmuş bir coğrafya bilgileri var. Bana işte Batı Denizi herhangi bir yerdir diyemezsiniz. Çünkü tek tek tarif ediyor ya. Biraz e, yani yirmi dakikada çözülüyor arkadaşlar. yirmi dakika içinde Batı Denizi'nin neresi olduğunu çözüyorsunuz. Ben çöz, cevabını alamadım. E, şimdi hiçbirisi konuşma, konuşmasın. Niye? Batı Denizi Anşi'nin, İran'ın yakınındadır. Batı Denizi iki ırmağın, batıya doğru akan iki ırmağın aktığı denizdir. Ne olabilir? Yani iki tane ırmak, bu ırmaklar batıya akıyor ve Batı Denizi'ne akıyorlar. Orta Asya'da batıya doğru akan iki ırmak. Batı Denizi So ülkesinin, Soğdiana'nın yani bugünkü Özbekistan'ın batısındadır. Ee, Balkaş Gölü'nün de ismi vardı. Onun batısında olması gerekiyor. He?
Ben ikisini de, ikisi de kabul. Hiç, benim için hiç fark etmiyor.
Olabileceğini ben düşünmüyorum.
Hazar veya Aral, ben ikisinde de aynı derecede kabul diyorum. Hiçbir benim için bir farkı yok. Ama Batı Denizi batıda bir yerde. Çünkü Batı Denizi'nin kuzeyinden geldi bu Türkler diyor. Orada. Niye bunu okumuyoruz? Çünkü bütün şablon, bütün teori çöküyor. Bunu okuduğumuz zaman. Çinlilerden, Çinlilerle hiçbir alakası olmayan, onlardan altı yüz sene önce yazmış olan Roma'nın coğrafyacıları aynı bölgede bir Turkae kavminden bahsediyorlar. Latince'de hiçbir harf öbürüne benzemez. İki harfi Latince'de karıştırma imkanımız yok arkadaşlar. Arapçada karışır. Bir nokta yazıldı veya silindi, anlam değişir. İbranice'de değişir, Süryanice'de değişir. Çince'de zaten şey e, fonetik olarak Allah'a emanet. Fonetiği tespit neredeyse imkansız. Fakat Latin alfabesinde, bir derecede Yunan alfabesinde fonetik alfabeler olduğu için Yunanca'da da birkaç harf birbiriyle karışabilir ama Latin e, alfabesinde asla karışmaz. Birbirine benzemez. Şimdi kullandığımız alfabe. Yok bu acaba bu T mi, Y mi? Y zaten yok. Ee, işte bu T mi, H mi, X mi, C mi? Öyle bir şey yok. Bütün harfler birbirinden farklı. Turkae, Türk halkından bahsediyor. Nerede? Batı Denizi, Çinlerin dediği Hazar'ın, hadi Aral'ın kuzeyindeki bölgede ikisi de birbirinden kopyalamamak üzere Pomponius Mela milattan sonra kırk üç senesinde ve şu bize Pompei e, faciasını canlı yayında anlatan Plinius Secundus milattan sonra yetmiş bir senesinde olmak üzere aynı Çinlerin dediği yerde bir Türk halkından e, bahsediyorlar. Bu neyin nesi? Ha o aslında e, yanlıştı da nasıl yanlıştı? Niye Türkaye? Neyin nesi? O aslında Yurkaye halkı, Yurkaye'de Yura halkı, Yura'da Oğurlar, Hantimansiler. Peki oldu, bunu bana bir anlat. Bu Hantimansi olayına ayrıntılı girdim arkadaşlar. Şimdi e, çok uzun uzun yazdım. İngilizce olarak e, Yura halkı, e, işte Ogur halkı, Fin Ogur'daki Ogur halkı. E, ayrıntısına şu an girmeyeyim. E, e, milattan önceki dönemlere giden, götürülen Turkaya aslında Yurkaya olacaktı da Yurkaya da Yura da Yura da Oğur kelimesinin Fin Ugor'un işte e, yazılışı da şöyle de böyle tamamı e, kurgusal, tamamı tahmini olmak üzere. Evet, e, Bu Çinliler ve Romalıların birbirleriyle bağlantısı yok. Yeryüzünde birbirlerinin farkına dahi çok geç. Ancak işte Sezar'dan sonraki Augustus zamanlarında bile ancak işte birbirlerinin farkına vardılar Çinliler ve Romalılar. Fakat e, söylenen bilgi aynı. Daha çok sayıda e, bunun e, kanıtı var ama e, özellikle kurgan konusu, burada kurganları çalışan Mazhar arkadaşımız e, e, da e, çok e, iyi biliyor, onları çalıştı. Kurganlar bugün çok değerli şeyler arkadaşlar. Kapışılamayan o basit mezarlar var ya, bugün tarih öncesi çalışmalarında Avrasya'daki kapışılamayan çok değerli e, şeylerdir. E, kültürel e, bir e, mirastır, maddi kültür e, mirasıdır kurganlar. Biz farkında değiliz. E, bize vermemeye çalışırlar, alırlar. Fakat bildiğimiz, tarihte bildiğimiz halklar içinde sadece Türkler. Türkler neredeyse kurganlar var. Fakat başka yerlerde de kim olduğunu bilmediğimiz insanların olduğu yerlerde de kurganlar var. Kurganlar bu e, tam o dediğim noktadan çıkar, kaynar.